Okulumuzdaki havacılıkla ilgili çalışmaları takip ediyorum elbette. Ee, proje çalışmaları e, oluyor. Hezarfen Savunma, Hezarfen Havacılık ve e, Uzay Kulübü'nde çalışan arkadaşlarımızın ve savunma sanayi organizasyonları oluyor.
Evet, eğitimlerinizi ve projelerinizi biliyorum. Ee, lastik motorlu model uçak eğitiminize katıldım. Ee, projelerinizden haberdarım. Şu anda aktif olarak bir roket eğitiminiz var projede.
Okulumuzda yani kulüp olarak şey yapıyorlarmış sanırım. Maket uçak yapımı veya onun gibi tasarımlar falan yapıyorlarmış. Onlara katılmayı düşünüyorum ama pek bir ilişki kuramadım daha.
Yani kulüpteki çalışmalarda de nasıl diyeyim, eğitimler, teknik geziler, onlara katıldım birkaç kere.
Evet, ediyorum. Hezarfen Havacılık ve Uzay Kulübü eğitim ekibi özellikle bütün arkadaşlarımız için, okuldaki arkadaşlarımız için çalışmalar yapıyor, eğitimler düzenliyor. Bu eğitimlere katılıyorum. Bu sene de model roket eğitim vardı, ona da katıldım. Gerçekten hani güzel bir çalışmaydı ve tatmin oldum açıkçası. Yeni bilgiler öğrendim, kendimi geliştirdim.
Katıldım. Ee, Hezarfen Havacılık ve Uzay Kulübü'nün eğitimlerini, projelerini, organizasyonlarını yakından takip ediyorum.
Evet, ediyorum.
Elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum daha doğrusu. Hani derslerdir, sınavlardır yoğun oluyoruz. Elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum diyelim.
Evet, takip ediyorum. Önceden de dediğim gibi Hezarfen Havacılık ve Savunma Sanayi bu kulübü bu doğrultuda çalışmalarını sürdürüyor. Teknik gezileri falan var. Özellikle onlara katılıyorum ve konferansları da oluyor. Onları da takip ediyorum.
Tabii ki e, okulumuzda diğer üniversitelere göre de karşılaştırdığımız zaman, Eskişehir'de de bulunduğunu göz önünde bulundurduğumuz zaman yeteri düzeyde olduğunu. Ancak bu yeterli düzey demek her zaman burası bizim için yeterli anlamına gelmesin. Türkiye açısından diyorum. E, Arttırılması gereken çabalar ve örnek çabalar okulumuzda çok güzel bir şekilde devam etmektedir.